Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Arkadaşlar, Temmuz ayı çok hareketli geliyor. Neler mi var? Tabii ki 7 Temmuz'da Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi var. Öncelikle bu geçiş 7 yıllık bir süreç arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kısmen de olsa Boğa burcuna geri dönüş yapacak. Daha sonrasında İkizler Burcu'na seyahatine devam edecek. Bu etkiyi anlattığım bir özel bir videom var. Buradan izleyebilirsiniz. Olmadı. Burada izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında tabii ki 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunayımız var. Bu ayın en önemli dolunay en önemli etkilerinden birini yaratacak. 18.50 derecede yaşanacak. Özellikle sizin gibi bir toprak elementinde yaşanacak bu dolunay. Size de direkt üçgen açı yapacak ve bu sebeple direkt olarak etki alacaksınız. Bunu söyleyebiliriz. Özellikle 18 derecede yaşanacağı için 18 derece artı eksi 3 derecelerde gezegeniniz varsa doğrudan ve direkt etkileniyor olacaksınız. Bunun Güney Ay düğümüyle üçgeni, Kuzey Ay düğümüyle de sekstil açısı var. Tabii ki Güney Ay düğümü Başak Burcu'nda. Bu yüzden aşk konusunda bazı sıkıntılar, problemler verebilir. Çocuğunuzun eğitimi, çocukla ilgili, hamilelik, doğumla ilgili bazı sıkıntılı, problemli durumlar yaratabilir ve bundan dolayı beklenmedik bazı sorumluluklar da hayatınıza getirebilir, gündeminize getirebilir. Bunlara artı olarak da tabii ki o aldığınız sorumluluk sizi parlatacak, geliştirecek, inanarak bir şeyleri yaptığınızı fark edecek ve pozitif de bir enerji alacaksınız aslında. Her ne kadar bir meşguliyet, bir sorumluluk gibi görünse de sizler sorumluluğu seven insanlarsınız. Toprak grubusunuz çünkü. Şimdi gelelim 17 Temmuz'da Merkür Retrosu başlayacak. Aslında gölgeli günleriyle beraber Temmuz ayın başından itibaren ciddi anlamda etkilerini hissetmeye başlayacağız. Tabii ki 17 Temmuz'da retro başlayacak. 12 Ağustos'a kadar da retro devam edecek arkadaşlar. Daha sonrasında 25 Ağustos'a kadar da etkilerini hissediyor olacağız hala daha. Yani 2 ay boyunca Merkür Retrosu'nun enerjisini üstümüzde hissediyor olacağız. Tabii ki bu Merkür Retrosu sizin için Aslan Burcu'nun bulunduğu ev 4. ev olduğundan dolayı ev, aile, yuva konularınız, alım satım, evi tadilat, tamirat ettirmek, taşınmak, yerleşik düzenimizi değiştirmek, evimizi güzelleştirmek adına yapacağımız eylemler akla getiriyor arkadaşlar. Öncelikle ani, beklenmedik hızlı bir gelişme şeklinde, hani ben yaptım oldu şeklinde bir ev değişikliği daha sonrasından pişman olacağınız bir durum yaratabilir. Öncelikle bunun bir altını çizmek isterim arkadaşlar.
Şimdi evinizi güzelleştirmek istiyor olabilirsiniz. Bunun için de fazlasıyla dolu dolu harcama yapmak isteyebilirsiniz. Bu harcamalar bir süre sonra gereksiz şeyleri almanıza sebebiyet verir. Aman diyeyim, dikkat edin arkadaşlar. Tabii ki elektronik bir şey alacaksanız evinizde, beyaz eşya alacaksanız bu konularda bazı hasarlı kusurlu olma ihtimalleri var. Eğer alacaksanız Haziran ayı bitmeden almanızı tavsiye ederim. Retro dönemindeyken özellikle de 30 Haziran ile 25 Ağustos arasında almamanızı tavsiye ederim. Çünkü sonunda bir pişmanlık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra tabii ki Aslan Burcu'nda da bir yeni ay gerçekleşecek. 24 Temmuz'da gerçekleşecek. Merkür Retrosu'yla direkt kavuşum halinde olmayacak. Biri başında biri sonunda derecesel olarak ama yine de Aslan Burcu'nun bir hareketliliğini hissettirecek bizlere. Tabii ki Satürn ve Neptün'den de aldığı bir üçgen açı var arkadaşlar ve 12. evinizde Satürn, unutmayın. Tabii ki hızlıca, ani, beklenmedik bir şekilde taşınma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Eğer bu gerçekten altı dolu, daha önce düşünülmüş bir durumsa yapmanızda herhangi bir sıkıntı, problem yok. Ama hiç beklemediğiniz bir şekilde satış yapmaya karar verirseniz yanılgılar söz konusu olabilir. Daha sonradan tekrar beğenmeyip değiştirmek, satmak isteyeceğiniz bir mülkü satın alıyor olabilirsiniz. Ya da kiralık bir ev tuttunuz, daha sonrasında pişman olup bambaşka bir eve geçiş yapabilirsiniz. Bir dikkatli olmanızda fayda var. Düşünülmemiş eylemler bu dönemde bu konularda, özellikle ev konularında sıkıntı yaratabilir. Tabii ki aile içerisinde, aile büyüklerimizle veya beraber yaşadığımız aile halkıyla beraber bazı konuşmalar söz konusu olabilir. Egosal tavırlar, üstten cümleler maalesef bu dönemde krizler yaratabilir. Yani ben bunu yaptım, bana karışmayın şeklinde tavırlar sergilenebilir. Ona karşılık siz de aynı tavırlar sergileyerek bir aile içerisinde bir gerginlik söz konusu olabilir. Kalp kırmamak, biraz daha olumlu ve pozitif yaklaşmak güzel olacaktır arkadaşlar. Bunun da bir altını çizmek isterim. Tabii ki yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Ama Merkür Retrosu'nda burada olması biraz yanılma ihtimalimizi göz ardı etmememiz gerektiğini söylüyor. Özellikle 2 derece ve yakınlarında gezegeniniz varsa, kişisel gezegeniniz varsa o zaman daha pozitif etkileneceksiniz. Ama diğer türlü Merkür Retrosu'nun etkilerini bu yeni ayda deneyimleyeceksiniz ve bu birazcık sıkıntılı, problemli geçirmenize sebebiyet verebilir arkadaşlar. Yani 2 derecelerde bir gezegeniniz varsa burada yine pek bir yanılgı yok. Yani orada Yaptığınız eylemler daha başarılı sonuçlar verecektir. Ama özellikle 4 derece ve 14 derece arasında, 15 derece arasında bir gezegeniniz varsa o zaman birazcık bu problemle sorunlu, sıkıntılı olabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. İki kere düşünün, bir kere yapın derim. Özellikle yani bu Merkür Retrosu sizin elektronik eşya, ev eşyası almanıza sebebiyet verebilir ve bu aldığınız eşyalarda uzun vadede büyük bir sorun yaşama <laughs> ihtimaliniz var. Bunu anlatıyorum çünkü Merkür Retrosu'nda elektronik eşyalar genelde bozulur ya da alınan şeylerde hatalarını, kusurlarını görmek biraz zor olur. Dikkatli olmakta fayda var diyorum arkadaşlar sizler için. Ama genel etkiler olarak düşünecek olursak gerçekten hayatımızın hızlandığı, güzel, pozitif enerjilerin de yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz. Sadece bu konulara biraz dikkat edersek daha da pozitif yaşama ihtimalimiz var. Hani hayatımızda o yol üzerindeki bazı çukurlar olarak da düşünebilirsiniz buraları. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.